Merhaba arkadaşlar. İstanbul Yarış Bülteni ile yine sizinle beraberiz. İstanbul'da yarın açık yarışlar mevcut. Daha önce enternasyonel yarış dediğimiz yarışları bugün yine koşacağız. Fakat dışarıdan bir at göremedim ben. Yarın Adana sezonu da başlıyor. Hayırlı olsun tüm yarış severlere. Biz de bir Adanalı olarak büyük ihtimalle yarışlara gideceğiz. Ama sadece bugün İstanbul yarışlarını yorumlayacağım arkadaşlar. Diğerine içinde küçük bir video belki çekerim ama tam net değil. Çünkü çok fazla oraya adapte olamadım. Hani burayla ilgilenmek istedim. İstanbul yarışları ile ilgili yarın yine 9 koşulu bir gün. Ve handikap 16 bir yarışla başlıyoruz. Bu koşuda geçen yarışında çok güzel bir birincilik elde eden Alakont bugün 62 kiloyla sahaya çıkacak. Fakat ben ilgililerinin bu koşuyu da kazanmak istediklerini düşünüyorum. Hani 62 kilo olması buradaki grubu geçemeyeceği anlamına gelmez. Grup öyle çok sert bir grup değil. Hani alt tarafa baktığımızda öyle gruba müdahil olacak safkanlar yok. Burada 1 ve 3 nolu safkanın dışında hani belki 4 numaralı safkan da olabilir. Ama ben önceliği 1 numaralı Alakont'a veriyorum. Alakont son katıldığı yarışında mükemmel bir birincilik yaptı. Ve yine tekrar edeceğini düşünüyorum. Alternatif bank olarak size önermek istiyorum 1 numaralı Alakont'u. Rakip olarak da 3 numaralı Mesmerizet. Gökhan Kocakaya bu safkana 7 kere bindi. Ve bunlardan ikisini kazandı. Yine etkili bir yarış koşacaktır. Asian Blue da Ayhan Kurşun'la bu iki safkanın hata yapması halinde devreye girecektir. Hani çok sürpriz bir safkan arayanlar da 2 numaralı Surprise Storm ismi gibi sürpriz yapabilir. Birinci koşuda 1, 3, 4 ve 2 nolu safkanlar öne çıkıyor. Ve bu safkanların yarın iyi koşacağını düşünüyorum. Ve ikinci koşuya geçmek istiyorum arkadaşlar. Diğer safkanlara çok fazla şans vermedim. Bütçeniz dahilinde değerlendirebilirsiniz. Geldik ikinci koşuya. Uluslararası Trakya koşusu. Bu koşuda arkadaşlar kendini kanıtladığını düşündüğüm 2 numaralı Blue Sunset. Hani tereddütsüz tek diye önerebiliriz. Şöyle bakmak istiyorum size de görmeniz açısından bugün böyle yapıyorum. Uluslararası Trakya koşusunda daha önce birçok safkan koştu. Ve bu koşularda da yine gördüğünüz gibi arkadaşlar ganyanlara baktığımızda hep böyle sürdürek favori safkanlar geldi. Çünkü 3 yaşlılarda belirli bir safkan bu yarışı çok rahat bir şekilde kazanıyor. Hani uzun süredir Vanetta'dan beri. Böyle de olacağını düşünüyorum. Yarın da 2 numaralı Blue Sunset'in geçilmesinin çok zor olduğunu görüyorum. Ki kendini kanıtladı bu safkan. Hiç Birinci altılı için beşli ganyan diyebiliriz. Geliyoruz üçüncü koşuya. Amatör biniciler koşusu. Bu koşuda arkadaşlar sırasıyla Çakar'ın Kızı, Ribéry, Anadolu Arkası, Little Frank gibi safkanlar yazılabilir. Yalnız bu koşuda önde gidecek safkanlara daha çok ağırlık vermek lazım diye düşünüyorum. O yüzden Kral Çıplak da ısrarla tavsiye ediyorum. Önde bir boşluk bulursa ön tarafa gittiğinde güzel bir yarış koşabilir. Yine Blackbird de yazılabilir. Ben bu koşuyu arkadaşlar 6 atı birden yazacağım. Hani bu koşuda bir safkanı ön plana da çıkartmak istemiyorum. Hepsinin oluru var arkadaşlar. Çünkü bilmiyoruz yani bu safkanlara binen arkadaşlarımızın da nasıl koşacağı hakkında hiçbir bilgimiz yok. Safkanlar hakkında da çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Çünkü yani bayanlara has bir koşu. O yüzden izleyeceğiz. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Gelelim dördüncü koşuya. Dördüncü koşuda arkadaşlar 9 safkan burada bizimle. Grup 3 bir koşu. Yine Malazgirt koşusu. Daha önceki Malazgirt koşularına baktığımızda Yeltay, Aldrem'in, yine Yeltay, Deniz'im gibi safkanlar kazanmışlar. Burada çok büyük sürpriz de gelmiş Aldrem'in Dişitay. Ve burada arkadaşlar yarın baktığımızda yine Dişitayların favori çıktığını görüyoruz. 8 numaralı Berker'in Kızı ve 9 numaralı Topaz Gör öncelikli çıkmışlar. Diğer safkanların çoğu zaten hani çim yarışlarında koşmayan, sadece kum yarışlarında koşan safkanlar da çok fazla var burada. Hani Tuncer mesela kum yarışlarında çok fazla daha çok kazanıyor. Şah Dragon aynı keza. Yine Büyük Dünyayı bunun içine katabiliriz. Ama burada da tabii ki son yarışında çok fazla sıkıştırılmayan, kısalan mesafede daha iyi koşacağını düşündüm. Berker'in Kızını öncelik vermek istiyorum. Bu safkan 50 günlük aranın arkasından yarış gördü. Kapriz yarışında güzel bir üçüncülük yaptı. Hani çok fazla yarışa karıştı mı? Karışmadı. Viraj dönülürken safkanı denedi jokeyi. At gidiyor. Ama o mücadeleye sokmak istemediler. Büyük ihtimalle bu yarışı düşünmüş olabilirler. O yüzden Berker'in Kızına ben öncelik vermek istiyorum. Daha sonra Topaz Göl yine Karataş İdaresi'nde güzel yarışlar koşuyor. Zaten son 4 yarışını çok rahat bir şekilde kazandı. Bugün yine etkili olacaktır. Yine erkek safkanlardan baktığımızda 5 numaralı Tuncer Yarış süratlendirecektir. Büyük ihtimalle yarışı önde kabul edecektir. Yine Vizigot ve Büyük Dünya'da yarış içinde etkili olabilecek safkanlar. Ben öncelikle 8 numaralı Berker'in kızı, 9 numaralı Topazgöl, 6 numaralı Vizigot, 5 numaralı Tuncer ve 7 numaralı Büyük Dünya diyorum arkadaşlar. Geliyoruz. 4. koşuda gördüğünüz gibi Uluslararası Malezya koşusunu geçiyoruz arkadaşlar. 5. koşu Macao koşusu. Arkadaşlar burada size özel bir safkan vereceğim. Onu büyük ihtimalle değerlendirirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki son katıldığı yarışında Pint of Finale gerçekten çok güzel bir yarış koştu. Ve o yarış kazanmasından sonra bugün de çok etkili yarış koşacaktır. El Maestro çok istikrarlı bir safkan. Zaten Kocakaya da safkanı çok iyi tanıyor. Yarın çok güzel yarış çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu iki safkan arasında geçmesini bekliyoruz. Fakat ben burada size bir üçüncü safkan vereceğim. Bu safkanın da son katıldığı yarışlarında çok fazla sıkılmadığını ve hedef yarışı olarak bu koşunun tercih yapıldığını düşünüyorum. Çünkü açık yarış sonrası iki tane boş yarış koştu. Hani bu koşuya tamamen hazır olduğunu düşünüyorum. Bugün zaten Ankara yarışlarında da Ekenler'in ilk defa koşan tayı yarış kazanmıştı. Yine yarın da Müslüm Çelik idaresinde 8 numaralı Matsukaze isimli safkanı özellikle ve özellikle altınlarınızda bulunmasını öneriyorum arkadaşlar. Bu safkana dikkat edin. Bu safkan gerçekten iyi ellerde, iyi bakılan bir safkan. Ve yarın da çok güzel bir yarış koşacağını düşünüyorum. Ama önceliğimiz yine 1-4. Üçüncü safkan olarak. Hani dördüncü bir safkan söylemeyeceğim. Ama üçüncü safkan olarak Matsukaze isimli safkanı muhakkak altınlarınızda bulundurun arkadaşlar. Muhakkak. Geliyoruz 6. koşuya. 6. koşu Topkapı koşusu. Topkapı koşularına da bir bakalım arkadaşlar. Daha önceki yarışlarda neler gelmiş. Arkadaşlar Aegis Rock geçen sene kazandı bu yarışı. Aegis Rock bu yarışı kazanırken 4 yaşlıydı arkadaşlar. Dönüyoruz. Call to Victory'e bakıyoruz arkadaşlar. Şu an 6 yaşında. Bundan 2 sene önce kazandığını düşünürsek yine 4 yaşında bir safkan kazanmış yarışı. Kuzey Kafkasya'ya bakıyoruz arkadaşlar. 7 yaşında. Bundan 3 sene önce kazandığını düşündüğümüzde gördüğünüz gibi 1, 2, bu seneye de koyarsak 3 sene oluyor. 3. senesi olduğu için şu anda o zaman 4 yaşındaymış arkadaşlar bu safkanla. Son 3 yıldır 4 yaşlı safkanların kazandığı bir koşu. Yarın bu koşuda yine 4 yaşlı safkanlara ben ağırlık vermeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Öncelikle de 1 numaralı Age'in Final'den başlamak istiyorum. Age'in Final sezon içerisinde koştuğu yarışlarda son iki yarışında 3. ve 4. oldu. Ama gerçekten çok güzel yarış koştu. Bugün de Karataş İdaresi'nde ben önceliği Age'in Final'e vermek istiyorum. Daha sonra 7 numaralı Time to Shine son yarışına ben anlam veremedim. 3. kaldığı yarışında yarışı kazanacak gibi geldi. Hani birçok yarışsever, hatta spiker bile ya bu at kazandı gibi düşündü. Fakat yarıştan 3. ayrıldı. Yarın o da çok güzel bir yarış koşacağını düşünüyorum. Yine Traktör bu tarz mesafelerde 1600 gibi mesafelerde sondan yapacağı sprintiyle koşuya ağırlığını koyacaktır. Traktörün de burada şansı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. 3 yaşlı Emir Kucak ve Native Power'ın o yaşlarını kazanmasını gördük. Çok da güzel safkanlar ama ben bu yarışlarda genelde 3 yaşlı safkanların geldiğini düşünmüyorum. Ama siz yine bütçeniz dahilinde 9 ve 10 nolu safkanlara da dikkat edebilirsiniz. Bu koşuya baktığımızda öncelikle 1 numaralı Age'in Finali söylemiştik yarış içerisinde. Daha sonra Time to Shine. Daha da sonra Traktör, Age's Rock yine kazanabilir ikinci kez. Ve 3 yaşlı safkanlardan Emir Kurcak ve Native Power'da yazılabilecek diğer safkanlar arkadaşlar. Yani bu yarışta çok zor bir yarıştır. Hani benim düşüncem yarın önlerde yarışı kabullenen safkanlar çok etkili olacaktır. Bunlardan Age'in Final'de ben yarışı yarın ön tarafta kabul edeceğini ya 1-2-3 gideceğini düşünüyorum. Öyle bir taktik deneyebilirler. Çünkü çok sprinter at var. Çünkü Time to Shine sprint atıyor, Traktör sprint atıyor, Emir Kucak sprint atıyor, Native Power sprinter, Ager Isak zaten süratli giden bir yarış arıyor. Yani yarışın da nasıl gideceğini bilmiyoruz. Yarışta eğer ki tempolar çok düşük olursa çok karışık bir yarış da olabilir. Yani sürprize de olabilir bu yarışta. O yüzden yarın 6. koşu Uluslararası Topkapı koşusuna arkadaşlar dikkat diyorum. Bu yarış gerçekten öyle kolay bir yarış değil. Geldik 7. koşuya. Uluslararası Boğaziçi koşusu. Bu koşuda arkadaşlar yine bizim tanıdığımız bildiğimiz isimler bir arada. Burgaz, Gohero, Mr. Görkem, Arsmen, Age of Fire gibi safkanlar devamlı zaten yarış hayatının içinde gördüğümüz, yani bu tarz yarışları koşan safkanlar. Öncelikle dikkatimi çeken bir konu var. Onu söyleyeceğim. M. Aygün Apranti demiş Artsman'de. Bu safkanımız yarın büyük ihtimalle ya yarıştan çıkacak ya da deklare hani yetiştiremediler. Bir isim vermek zorunda kaldılar ya da birisi orada bulunuyordu. Bu arkadaşımızı büyük ihtimalle buraya kaydettirdiler. Yarın ya jokey değişikliği olacak Artsman'de ya da Safkan yarıştan çıkacak ki benim büyük ihtimalle düşüncem yarıştan çıkacağıdır. Peki Arsimen'in yarıştan çıktığı bir senaryoda arkadaşlar yarışın temposunu kim belirleyecek? Önemli olan bu. İşte iki ekürü burada öne çıkıyor. Moonlight Fairy ve Go Hero. Çünkü yarışın temposunu büyük ihtimalle 6 numaralı Moonlight Fairy belirleyecek. Ki Burgaz da biliyorsunuz çok istikrarlı bir safkan. Devamlı bu grupları geçiyor. Vedat Ebiş'te de 5'te 5'i var. Ama yani kolay bir yarış olacağını düşünmüyorum ben. Hani Burgaz'ın bu yarışı aman kazanır, tek olur diyemiyorum. Ben burada iki safkanı birbirinden ayırmayacağım. Burgaz ve Go Hero yarın çok keyifli bir birincilik mücadelesi verecektir. Ben yarışın potaya kadar gideceğini düşünüyorum. Çok süratli gitmeyen bir yarışta ard arda sıralanacaklar. Burgaz'a çok yakın gideceğini düşündüğüm Go Hero virajda bir adım önüne geçip bu safkanın öyle de yarışı bitirmeye çalışacaktır. Yani zor bir yarış. Yarın göreceğiz. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Özellikle seyredeceğim bu yarışları. Pazar günü olması itibariyle de. Arkadaşlar şimdi geliyoruz 8. koşuya. 8. koşu Horse Racing Ireland koşusu. Arkadaşlar burada 5 tane safkan bir araya gelmiş. Şimdi yarış şöyle olacak bu yarış. Yine asla bu yarışın da daha önce koşulmuşum bakalım. Gelen safkanlara bakalım. Time to Shine, Traktör, Zabun, Kenobi, Sherpa. Görüyorsunuz bir favori, bir ikinci at, bir favori, bir ikinci at gibi. Büyük ihtimalle yani ilk iki safkanın arasında geçen bir yarış. Ki bu yarış koşanlar bir sene sonra zaten 4 yaşlı oluyorlar ve 4 yaşında da biraz önceki koşulan Topkapı koşusunda koşuyorlar yani. Şimdi bu kısa vade 9 yarışta arkadaşlar yarışın bir kere öncelikle nasıl gideceği önemli ki bu yarış büyük ihtimalle Tur Demirkır, Montaigne ikilisi önde gidecekler. Daha sonra arkalarına Edgard, Talof West ve İsakan takılacak. İsakan'ın bir start sorunu var. Ama start sorunu da olsa zayıf gruplarda 3 tane yarış kazandı. Çok sprinter bir safkan. Yani bu start sorununun çözülmesi lazım artık. Öyle söylüyorum. Ki Müslüm Çelik'le de güzel bir uyumu var. 4'te 3 yaptılar. Montaigne bu safkanımız da önlerde boş kaldığı zaman gerçekten farklı koşu.
Yarış kazanmaya da çok hevesli bir safkan böyle. Ön tarafı çok seviyor ama. Özellikle bu at sıkıştırılmazsa yani çok başarılı olacağını düşünüyorum. Yine Tur Demirkır Karataş İdaresi'nde güzel bir yarış koşacaktır. Edgar da sprinter bir safkan. Bunda da Kocakaya var. O da güzel bir yarış koşacağını düşünüyorum. Yani burada zor bir yarış. Bu 5 safkanla birbirinden ben ayırmıyorum. Ama öncelik olarak söyleyecek olursam arkadaşlar 4 numaralı Tale of the West yarın benim birinci safkanım olacaktır arkadaşlar. Yani burada Tale of West Bursa'dan geliyor. Serap Gelin yavrusu. Bu safkan son iki yarışında mükemmel koştu. Ve yarın da yine dış kulvardan yapacağı sprintiyle bu rakiplerini avlamaya çalışacak. O daha sonra 3 numaralı Montaigne'i ben ikinci safkan olarak önereceğim. Çünkü önde boş kalması halinde hani sprint de atsanız yetişemezsiniz. Çünkü tempolar belirliyor yarışı. Yine 1 numaralı Edgar benim 3. sıradan önereceğim safkan. Daha sonra İsahan çok startta kalmaması dahilinde iyi koşacaktır. Tur Demirkır'da yarışın yarın sürprizini yapmaya adaydır. Yani ben 5 safkanı birbirinden ayırmıyorum arkadaşlar. Geldik günün son yarışına. Günün son yarışında yine ilk defa koşan safkanlar bir aradalar. Inspector koştu. Inspector de müthiş bir safkandı. Ömer Kaya rahmetli sürerdi onu. Gerçekten önlerde giden yarışı devamlı iyi koşan bir safkandı. Sanırım Gazi koşusu şampiyonuydu. Inspector. Kazandı mı kazanmadı mı şu an aklımda değil ama Gazi'de çok bildiğim bir safkan. Çok uzun süre olduğu için arkadaşlar affınıza sığınıyorum. Evet, günün son koşusuna geldiğimizde de Kocakaya'yla Soul of Jardin'in günün son koşusunda ikinci kulvar avantajıyla güzel bir yarış yapacağını düşünüyorum. Şuradan galoplara da bakarsak eğer arkadaşlar şöyle size göstermek istiyorum. Evet. Bir de galop izleyelim arkadaşlar. Bugün biraz ekstra bir şeyler yapalım. Bu safkanımız çok sağlıklı görünüyor. Çok diri görünüyor. Hani jokeyinin kantarmayı çok fazla bırakmadığını görüyoruz. Atın aksiyonlarının çok iyi olduğunu görüyoruz. Bu safkanın yarın gerçekten güzel koşacağını düşünüyorum. Soleil Jardin yarış hayatına güzel bir başlangıç yapacaktır. Yine 1 numaralı arkadaşlar Asansio'da şöyle gösteriyorum size. Çok aksiyonlu, çok düzgün bir safkan. Gerçekten tam bir yarış atı yani. Bu safkanın da yarın çok güzel koşacağını düşünüyorum.
Şöyle çıkıyoruz buradan. Dediğim gibi yarın iki tane safkan vereceğim buraya. Birisi 1 numaralı Asensio. Diğeri de 10 numaralı Soul Jardin. Bu iki safkan da birbirinden ayırt etmeden yazılmasında fayda var diye düşünüyorum. Çok fazla bir safkan söyleyemeyeceğim buraya. Siz yine bültenden ya da hani tabii ki içeride bu galoplarını, atların durumunu bilen daha çok kişiler var. Biz sadece hani yorumcu olarak bilemediğimiz şeyler de var tabii ki bunların nasıl bir hazırlık dönemi geçirdiğini. Eğer arkadaşımızla, tanıdığımızla o şekilde biz öğrenebiliyoruz. Ama şu an görünen bizim baktığımız 1 numaralı Asensio ve 10 numaralı Solar Jardin yarın için iyi koşacak safkanlar. Tekrar başa gelirsek birinci koşudan başlıyoruz arkadaşlar. Bugüne mi geçtik? Evet, İstanbul yarışlar için birinci koşudan başlıyoruz. Biz burada 1 numara, ben burada Alakont diyorum. Daha sonra Mesmerizet, Z, Asian Blue, Surprise Storm. Bu 4 safkanın yeterli olacağını düşünüyorum. Geldik ikinci koşuya. Blue Sunset günün geçilmezi olarak öneriyoruz. Amatör biniciler koşusunda da ben bütün safkanları ayırt etmiyorum. Hiçbirinde de bir yorum yapmıyorum arkadaşlar. Yine Uluslararası Malazgirt koşusunda Berke'nin kızı Öncelik, Topaz Göl, Büyük Dünya, Vizigot, Tuncer söyledik. Beşinci koşuda 4 ve 1 nolu safkanları öncelik verdik. 8 numaralı Matsukaze'ye dikkat dedik. Çok iyi koşacak arkadaşlar Matsukaze yani. Yani değerlendirmenizi istiyorum bu safkanı. Geldik 6. koşuya. 6. koşuda önceliği 1 numaralı Asian Final dedik. Daha sonra Time to Shine, Traktör, Yirgis Rock, 3 yaşlı Emir Kucak ve Native Power dedik. Ben burada bir safkan daha eklemek istiyorum. 6 numaralı Peekaboo. Yani bir sürpriz yapabilir. Onu da bomba olarak öneriyorum arkadaşlar. 7. koşuda yarın Burgaz ve Gohero birbirinden ayırmadık. Ama önceliğim benim birinci atım Gohero burada. Burgaz'ın yarın Karataş'ın kurnazlığıyla bir yarış kaybetme durumu olabilir. Ki Gerçekten Go Hero da son yarışında çok rahat bir birincilik elde etti. Hani Artsman yanında gibi göründü ama gerçekten yoktu yani. Onu yarışın her mesafesinde kazandığı belliydi. Yarın Burgaz'da da yan yana geldiklerinde bence Go Hero bu sefer Burgaz'a bir üstünlük sağlayabilir. Seyredeceğiz. Güzel bir yarış olacak. Yine burada önceliği 4 numaralı Tale of the West'e vermiştik. Daha sonra Montaigne, Edgard, İsakan ve Tur Demirkır dedik. Günün son koşusunda da 1 ve 10 nolu safkanları birbirinden ayırmayalım dedik. Hepinize arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum. Bugün biraz uzun bir video oldu. Birazcık anlattık. Hani açık yarışlar da vardı. O yüzden yarın herkese bol şans diliyorum. İyi geceler arkadaşlar. Görüşmek üzere.